Büyük hanım. Ah hanımım, hanımım.
Gülten, Gülten'im yapma.
Anamız gitti bizim Çetin. Anamız gitti. Bizi öksüz bıraktı.
Yapma Karagöz'üm, yapma, harap etme kendini, yapma.
Gülten? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Hanımım, hanımım sen kızlarını yetim mi bıraktın? Hanımım.
Hünkar Hanım'a mı bir şey oldu yoksa? Çetin bir şey söylesene.
Öldürülmüş yenge.
Ne? Ne demek öldürülmüş? Nasıl öldürülmüş?
Bıçaklanmış. Harabelerin oradan naaşını bulmuş Demir Yaman.
Büyük hanım. Çetin, Çetin ben hanımıma gideceğim. Çetin ben hanımıma gideceğim. Hanımıma gideceğim.
Gülten, Gülten'im bekle.
Hanımım, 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 hanımım.
Gülten'im yavaş düşeceksin.
Hanımım.
Nedir bu, ne bu acele?
Hünkar Hanım öldürülmüş. Bugün bulmuşlar.
Duydum evet. Korkunç bir şey. Çok üzüldüler herhalde. Yazık. Bu evlilik nereden çıktı? Bu kadının bu evde ne işi var? Bu kadın buraya geldiğinde kendi hükümdarlığını kuracak ve bana burada yer kalmayacak. Biliyorum bunu. Ben bir çare bulacağım. Hem de çok acil. İnanılmaz bir şey. Hayır, ne oldu kadına anlamadım. Herhalde yolunu kestiler, mücevherlerini aldılar. Çok yazık. Çok. Üzüldüm. Çok sıcaktı bugün. Değil mi? Ben bir banyo yapacağım. Sonra da seninle güzel bir kahve içeriz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.